Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni diziden yeni haberler var. Selahaddin Eyyübi dizisinde kadın başrol oyuncusuyla anlaşma sağlanmıştı fakat son anda yaşanan bazı gelişmelerden sonra oyuncu diziye başlamadan diziden çıkartıldı. TRT'ye dönen dizileri hazırlayan Akli Film, yeni sezonda Alparslan Büyük Selçuklu dizisinin kalan iki bölümünün ardından Selahaddin Eyyübi dizisine geçecek. Yapımcı Emre Konuk, Selahaddin Eyyübi rolü için Uğur Güneş'le el sıkıştı. Dizinin başrol kadın karakteri Süreyya için de Leyla Tanlar'la prensipte anlaşıldı. Ancak Tanlar'ın tatilden bikinili fotoğraflarını paylaşmasının ardından TRT'deki dönen dizisinde kadro dışı kaldı. Yapımcı bana göre doğru olanı yaptı. Bu tarz karakterleri oynayacak oyuncuların çok dikkatli olması lazım. Selahaddin Eyyübi gibi ömrünü İslam'ı yüceltmek için harcamış bir komutan ve sultanın eşini canlandıracak oyuncunun çok daha dikkatli seçilmesi gerekmekte.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.